Ali'nin kilosu yetmiş beş kilogram iken İsmet'in boyu yüz beş santimetre ise Ali'nin kilosunun İsmet'in boyuna oranı nedir? Şimdi biz burada belki bir oran orantı yapacağız ama ne yazıyordu kitabımızda? Aynen şu ifade. Dikkat! Oranlanan çok, çoklukların birimleri aynı olmalıdır. Okul binasının boyuyla okuldaki öğrencilerin kilosu karşılaştırılamaz. Bir binanın yüksekliği binanın önüne park etmiş olan arabanın yüksekliğinin on katıdır şeklinde bir karşılaştırma yapılabilir yazıyor. O zaman ne yapıyoruz? Birimleri aynı olmayan şeyleri birbirine oranlayamıyoruz. Tamam. Sıra sende ikiye geldik. otuz kişilik bir sınıfta öğrencilerin sekiz tanesi kız öğrencidir. Sınıftaki erkek öğrencilerin kız öğrencilere oranı nedir? Şimdi erkeklerin kızlara oranını soruyor değil mi? Erkeklerin kızlara oranını. Şimdi biz kızları biliyoruz zaten. Kızlar kaç kişi? sekiz. E, sınıfta toplam kaç kişi var? otuz. O zaman yirmi iki bölü sekizdir bu oran diyoruz. Sıra sende ikinin cevabı yirmi iki bölü sekiz.